Konsoluna merhaba arkadaşlar. Bugün Android cihazlara root atacağız. Öncelikle arkadaşlar, benim Android cihazım rootlu olduğu için ben size gösteriyorum arkadaşlar. Tarayıcıya giriyoruz. Evet. King User yazıyoruz arkadaşlar Google'a. Yazdıktan sonra King User 4.8.0 APK Free Download'ı indiriyoruz. En altta arkadaşlar mavi yazıyla download var. Evet. Download'a tıklıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. 2 M U F G var arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra Start Download diyoruz ve indiriyoruz. Ben indirdim arkadaşlar. King Root diyoruz. Evet. %100 diyor arkadaşlar bende. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Optimize Now yerine arkadaşlar bende bu yazıyor. Çünkü benimki rootlu olduğu için bu yazıyor. Sizde arkadaşlar burada farklı bir yazı yazacak. O yazıya tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar internetle bağlantınızın da olması lazım. Ve dosyayı indiriyor. Dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar telefonunuz veya tabletiniz rootlu oluyor arkadaşlar. Android cihazınız. Android olduktan sonra arkadaşlar tabletinizi veya telefonunuzu bir kapatıp açtıktan sonra rootlanıyor. Ve bu kadar arkadaşlar. Abone olmanızı ve like'larınızı bekliyoruz.